Damla damla oluşuyor hayat. Ölüm kımıl kımıl. Duymak kolay, anlatmak değil. Her an farkındayım az az öldüğümün. Bilincindeyim doğan ayın, eriyen karın, akan suyun ve usul usul tükenen zamanın. Tekrarlayıp duruyor saat. Vakit de mahluktur. İşliyor kalbim, eskiyor saçlarım ve gözlerimin en ince hücreleri. Okuyorum hayatı. Toprağın üstünden çok altındakilerle var olduğunu. Toprak ölüme aç, ölüme muhtaç hayat. Ölüm muhakkak ve ölüm mutlak. Tek kapısıdır ölümsüzlüğün. Ölümle tanıştıktan sonra anladım sadece bir kimlik belgesi olduğunu yaşamanın. Babalar ölür, dolaşır eli ölümün saçlarında, anaların, oğulların. Analar ölür, kök salar hasret yüreklere. Bir evlat pir olsa da o zaman anlar ancak neymiş öksüzlük. Oğullar ölür, bir kafes olur ölüm. Ana kalbi bir kuştur, azat kabul etmez. Sevgililer ölür, bir hicret olur ölüm, bir sıla. Göçmen kuşlar yerli kuşlardan daha mutlu olmalılar. Hayatı dolu dolu yaşıyorlar demişti, unutamıyorum. Sonra bir mezarlıkta, bir çukurun başında, bir kapının ağzında herkes susar, konuşur ölüm ve sürer hayat. Bir de bir örümcek ağının ortasına düşmüş bir sineğin titrek bacaklarında seyretmiştim ölümü. Ölümler vardır, can kuş gibi uçar gider. Bir martının süzülüp kaybolması gibi maviliklerde. Engin, sakin, berrak bir denize, uçsuz bir kumsaldan ağır ağır nasıl yürürse insan. Sokrates öyle yürüdü ölüme. Tilmizleri ağlaşırken o vasiyet ediyordu. İlkin ayaklarında duydu Sokrates. Zehrin soğukluğunu ve yavaş yavaş ölüm yükseldi göğsüne, çenesine. Dudaklarında donan son bir tebessümle bir işaret taşı da böylece Sokrates dikmiş oldu bu ölüme. Bir gün öleceğim biliyorum. Bunu her an ölür gibi biliyorum. Anamın yüreğinde bir kor, ölene dek sönmeyecek bir ateş. Kımıldanıp duracak hep. Oysa insan yalnız ölür.
Bir süre kaçacaklar insanlardan. Boşluğa düşmüş gibi bu duygu. Sonunda onlar da kabullenecekler öylesine. Biliyorum yaklaşıyoruz her an. Biliyorum oruçlu doğar insan ölümün iftar sofrasına. Zaman döne döne gelmişti başlangıç noktasına. İlk yaratılış düğümüne, mahlukatın var olduğu evrenin efendisinin yüzü suyu hürmetine. Ve kavuşmak vakti gelmişti sevgilisine. Hayatın menbai, merhametin son durağı, madeni, muhabbet ocağının ateşler içindeydi yatağında. İltica etmişti sanki kainat. Kutsal tenine, hayata şafak olan alnında ter taneleri, her biri insanlık çilesinden bir haberdi sanki. Bir an oldu aralandı gözleri. Süzdü ciğerparesi Fatıma'yı. Süzdü tek tek çevresindeki can dostlarını. Kıpırdadı dudakları ve dedi: Ebu Bekir kıldırsın namazı. Sonra daldı, uyandı. Son defa aralandı bakışları. Yöneldi bir noktaya ve karar kıldı noktada. Ve dedi ki, merhaba ey Refiki Ala. Akıllar kamaştı, kalpler tutuştu. Feryat ve figan gökleri tuttu. Çekti kılıcını Faruk olan. Sıçradı orta yere. Kim derse o öldü, öldürürüm. Ayrılık ateşinden, ateşin şiddetinden sanki bentler çözülmüş, felekler çökmüş çökmüştü. Sonra Sıddık olan yetişti geldi. Baktı yatağında hareketsiz yatan sevgiliye. Mağarada arkadaşına, hicrette yoldaşına. Sonra baktı çevresine. Mahşerden önce mahşer hali yaşayan ashabına, aline Ebu Bekir dedi ki, ey nas susun! Kim ki Resulullah'a tapmaktadır, bilsin ki Resul ölmüştür. Kim ki Allah'a tapmaktadır, bilsin ki Allah ölmez, hay ve la yemuttur. Ey nas susun! İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Sonra eğildi sevgilinin yüzüne. Sürdü bulutlanmış gözlerini. O güzellikler ülkesine baktı ve dedi: Hayatında güzeldin, ölümünde güzelsin. Öldün, bir daha ölmeyeceksin.